Evet, günaydınlar arkadaşlar. Ahmet.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun be?
Hani 4'te uyanıp gidiyorduk ya.
Sen kendin dedin oğlum. Sen kendi kalkamadın.
Sözde 4'te kalkacaktık. Maalesef kalkamadık. Biraz geç kaldık ama iyi oldu. Havanın güzelliğine bak. Hava
Güneydoğu.
Güneydoğu. Güneydoğu balık yapar. Evet.
Güneydoğu bok balık yapar.
<laughs> Yapar. Evet, burası çok güzel bir park.
Onur kim ya? Onur sadece senin normal bir arkadaşın.
Evet. Çok eski bir yapı burası. Tarihini bilmiyorum ama eski bir yer. Güray abi günaydın.
Günaydın, günaydın.
Rastgele nerede balık?
Kayalarda.
Geliyor. <laughs> Evet. İskele de bayağı boş bugün. İki kişi var. Serdar hocamla Özcan Başkan var. Gerçi balık yapmıyor bu ara iskele falan. Balık yapmıyor. Biz niye geldik buraya?
Yok ki baksana.
Evet.
Rast gelsin, günaydın.
Günaydın gençler. Hoca Efe.
Hocam.
Hoş geldin hocam.
Nasıl geçti Trabzon?
Nasıldı Trabzon be?
Güzel.
Güzel mi?
Güzel güzel. Vuruş var.
Vuruş mu var?
Mamun
<laughs> Vuruş varsa alırız hocam.
Ne yapıyorsun?
Özcan abi.
Oo, hoş geldiniz. Günaydın.
Ne yapıyorsun Özcan abi? Ne yaptırın be?
Tuttururuz.
Var mı?
Tutturup dururuz.
<laughs> Vallahi kayalar balık yapıyormuş abi.
Kayalara mı dediler?
Öyle dediler. Harbiden de böyle birkaç gündür buraya balık yapmıyor ya.
Vallahi Gökay da çağırdı sabah.
Kayalarda balığın içinden geçiyorlarmış hocam.
Ya oraya gideceğiz abi, lider kopacak. 12'de kaçacağım.
12'de mi kaçacaksın?
Bak yedirdim yine.
Evet arkadaşlar. Maskelerimizi takalım. Sosyal mesafeye uyalım. Uymayanları uyaralım. Ne diyor bu?
Ötüp duru.
Ötüp durur. Özcan abi geliyor mu be?
Gelip duru.
Gelip duruyor mu?
Gelip duru.
Lidaki mi?
Bir dahaki.
Oo, sen de ninja kullanıyormuşsun. Bak bak nasıl basıyor bak. Evet geliyor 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 geliyor.
Pro ya.
Çupraymış ya.
Bir de Lidaki diyor ya. Allah Allah.
Arkadaş dönsene önüne. Süpersin Özcan abi. Rast gelsin, devamı olsun inşallah.
Eyvallah sağ ol.
Görüyorsunuz arkadaşlar bak sosyal mesafeye gayet uyuluyor iskelede.
Evet. Halil geliyor dedi. Nasıl Halil, iri mi?
Sibiye Sibiye. Sibiye ya.
Oo.
Yengeçe yapıştı geldi bak bak bak. Şu güzelliğe bak. Bak. Bak.
Fışkıracak.
Çalalım.
Yok yok.
Al dışarı.
Daha ben bunları almıyorum. Daha zamanı var.
Böyle bir yukarı kaldır sonra.
Ama iğne takılmış gibi ha.
Ben alırım onu ya.
Ha.
Ben alırım.
Gitti.
Gitsin gitsin. Çupra bekliyoruz. Sübiye geliyor, ne yapalım?
Olsun ya. Can. Can. Evet arkadaşlar. İskele dedik. İskelede balığı bulamadık. Bizim balık malık yok.
Balık malık yok. Evet Ahmetciğim aldın herhalde balığı.
Yes. Oynat oynat gidiyor.
Çek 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 çek. Oo canavarmış. Ver onu bana.
İdare eder.
Vallahi güzelmiş. Güzel balık.
Çıplak'tan aldım.
Çıplak iğneyle mi aldın?
Ha.
Balık çıplak iğne mi?
Vallahi
Ben sabahtan beri denedim, hiç vurmadı bana çıplakta. O zaman devam ediyoruz. Rast gelsin.
devam ki.
Bakayım ya nasılmış bu takım.
Hı? Oğlum takımın nasıl olduğu mu var?
Bak arkadaşlara göstereceğiz, sen biliyorsun.
5.
Bilmeyenler var.
Çıplak deyince farklı bir şey mi anlıyorlar?
Hava muhteşem ya. Hava süper. Gel gelelim. Balık zayıf.
Yes.
Çıkardın mı?
Ha, çıkarttım.
Evet bakalım şöyle bir takıma.
Lan.
Bildiğiniz sadece iğne.
Tek sadece iğne. 5-0 UL.
Yuvella 5-0.
Yengeç yem.
Yengeç.
Atıyorsun, alıyorsun.
<laughs> Rastgele.
Eyvallah.
Evet, kayaların da fili bitti. Şimdi içeri doğru gidiyoruz. Tayfun abi geldi, belki bize şans getirmiştir. Getirdin mi?
Kepçe getirdim.
Kepçe mi getirdin?
Evet.
Sence tutabileceğiz mi?
Sen tutarsın ya.
<laughs> Tutamıyorum ama.
Yani. Tutarsın tutarsın.
İnşallah abi. Bu güzel havada tutamıyoruz.
Murat adam Abimden de bir yudum alayım.
Vuruş var mı?
Vuruş oluyor ara.
Arar oluyor mu? Evet, Onur Yapıcı benim kuzenim. Kendisi. Aha, aldı mı?
Aa, aldım.
Aldı.
Vallahi aldım.
Adam canlı yayında aldı be. Çupra mı? Aha, gelmiş bile balık. Dipten mi aldın be?
Gene aldım be.
Kaldır. Kaldır, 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 kaldır.
Oynarken balığı kaçırdım.
Süper bir çupra. Onur Bey, tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
Güzel. Güzel bak. Kaç gram? 20 gram atıyor.
20. Mamu.
İğne Maruto mu?
Yine Maruto 3-0.
İğne Maruto.
Daha büyüğünü bulamadığımız için maalesef 3-0 kullanıyoruz.
Süper, o zaman devam abi.
Devam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok rüzgar var dostlar. Biraz videonun sesi değişik çıkabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Rast gelsin diyoruz.
Herkese.
Tayfun abi rast gelsin.
Sağ ol.
Sen de sübiye atıyorsun herhalde.
Aynen.
Tamam. Var mı sübiye?
5 tane aldık işte.
<laughs> Tamam. Sübiye de çekelim bari ya.
Olur gelirse.
Ahmet'in işi vardı arkadaşlar. Gitti o. Ben tek devam ediyorum. Bakalım neler olacak.
Çıkartana kadar balık. Evet canım.
Görüşürüz, ben kaçıyorum.
Görüşürüz kendine.
Akşam iş var. Yarın inşallah tekrar geleceğim.
Allah hayırlı işler versin.
İşe gideceğiz bakalım. Çalacağız, söyleyeceğiz. Türküler çalacağız, söyleyeceğiz. Bekleriz seni de akşam.
Bakarız.
Görüşürüz. Rast gelsin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Yine bir Karataş sabahı. Volki ile geldik. Levreye deniyoruz. Volki'cim rast gelsin.
Atıyorum bakalım. Sağ olasın. Herkese rast gelsin.
Oo, çay mı?
Yes.
Sabah sabah da güzel gidiyor be.
Vallahi efso ya bu adamın çayı.
Evet. Bugün hava güneydoğudan esiyor. Levreye deneyeceğiz. Bakalım inşallah tutarız. Geçen bir tane almıştık buradan. Ondan sonra da hiç denemedik burayı. Yoklayalım bakalım bugün de. Evet. 35 gram jikle bir balık aldık arkadaşlar. İstavrit yüksek ihtimal. Evet, geliyor şimdi, buraya da çekebiliriz. Güzel bir istavrit. Evet.
Evet arkadaşlar. Balığımız böyle. 35 gram Savage Gear. İkimiz de aldık. Devam ediyoruz. Herkese rast gelsin. Evet arkadaşlar, bayağı kıyıdan at çek yaptık. Tırsiler kıyılara zıpladı ama o kadar denedik. Maalesef hiç balık kandıramadık. Şimdi iskeleye geldik. Volki, Serdar Hoca, ben avlanıyoruz.
Evet, çupra deniyoruz. Bakalım.
Çupra deniyoruz. Bak, misina da acayip görünüyor ya. Bir yürüse şimdi.
Vallahi iyi denk gelir.
Bir de sen şey yapıyorsun değil mi? Böyle parmağında misine tutuyorsun.
Aha, aynen.
Buradan ilk vuruşu da arkadaşlar bu şekilde hissediyoruz.
Yani elle tutma mantığı gibi bu da.
Aynen. Öyle misineyi tutarak da vuruşu hissedebilirsiniz. Ben de şey yapacağım şimdi, kasnakla avlanacağım. Eski sistem. Bakalım yengeç deneyeceğim.
Benim babam da bu kasnakçıydı hani.
Benim babam da kasnakçıydı hocam.
Soralım mı?
Bak babam da orada. Ama ışıktan görünmüyor.
Evet Halil. Ne aldın?
Vallahi elle bir balık aldık yengeçle.
Bakalım nedir?
Çupra.
Güzel bir çupra.
Evet. Evet. Balığımızı aldık.
Evet.
Arkadaşlar.
Bize de rastgele değil mi Halil Usta?
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Balığımız gayet güzel. 2 gram gezer kurşun. Bugün 2-0 taktım. Mahallenin bunlar da çok güzel iğneler. Kırılmaz bükülmez. Herkese rast gelsin.
Aldın mı?
Aldık. Bu ne, hiç basmıyor bu ya? Ha.
Ufak mı?
Var var. 24 gram var orada.
Var var, yarım kıran usta ya.
Benimki de öyle bak. Bak olta adam yok mu?
Gelince söyle de aynayı çekeyim.
Ayna geldi. Hemen hemen.
Ben öyle numara.
Normal çupra. Normal.
Evet. Yarım kıran.
Tabii. Evet.
Çok da normal değil ancak he.
Evet, evet, evet.
Rast gelsin, rast gelsin.
Evet arkadaşlar.
Maşallah rast gelsin.
Balığımızı aldık. Devam olsun inşallah. Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Aldık.
Amin.
Abi aldı mı be?
Aldık bak.
Oo, geliyor geliyor. Kamışı pek hareketlerini göremiyoruz yukarıda olduğu için ama.
Tamam indirelim komple.
Evet, ileriden aldı.
20 gramdan aldı.
Gördün mü?
Şimdi gayet güzel.
Küçük ama ya.
Küçük küçük olsun bizim olsun abi.
Gerçi yengeç ama. Ana yüzüyor.
Evet şimdi görünecek. Nereye attın be mübarek?
Bayraklıdan mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Güzel bak.
Güzel güzel güzel. Güzel ayna verdi.
Dur kepçeleyeyim mi alalım?
Oo kepçelik kepçelik.
Dur abi acele.
Kepçeleyelim mi? Bence çıkar bak bir şey.
Kepçe kepçe.
Allah Allah.
Biraz geri çekseydin ya.
İçeride.
Eyvallah. Dur.
Aa, güzel, ben gider zannettim.
İyiymiş ya.
Ne vuruyor böyle? Bak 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 diyor bak.
Fena değilmiş be.
Fena değil tabi. Şöyle bak bakalım bir. Ya adam tutuyor ya. Adam çipracı ya. Bakalım. Süper. Süpersin abi. Şöyle boyda verelim. 600 gram ama 700 gram var abi.
Aşağı yukarı. Ama hiç böyle şey yapmadı hiç ya.
Şş, sen ne yapıyorsun ya? Hani sende yok mu?
Yok.
Nasıl yok?
Büyük gibi gelmedi hiç.
Güzel güzel abi.
Tek tek vurdu vallahi.
Olsun abi. Devam ediyoruz. Rast gelsin.
Nasıl?
Evet babam bir balık aldı.
En büyük avcı Sebahattin abi alır onu ya. Alamadım.
Of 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 o ne?
Of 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 of. Adam boşuna beklemiyor orada ya.
Evet hemen oraya gidiyoruz. Hemen oraya koşturarak gidiyoruz. Açalım bakayım. Açalım bakayım.
Dur dur çekim yapsın bakayım.
Oho. Maşallah maşallah o ne ya?
Babanla övün babanla.
Ses almaz mı?
Tamam çek abi.
Kamera bu. <laughs>
Oh, dur.
Evet.
Evet.
Baba bu ne ya? Şş.
Paşası paşası balığın.
2 gündür alıyorsun ha balıkları.
Çekeyim de bizim komutan atayım da görsün.
Evet.
Ben de çekebilir miyim fotoğraf?
Çekin çekin.
Vallahi baba müthiş.
Neye geldi abi? Mamana mı geldi?
Hayır yengeç.
Yengece mi geldi? Oy mu?
Of ağza bak ağza.
Şöyle yakından alayım abi komutan delilensin.
İyi baba maşallah ya.
Al.
Eyvallah abi.
Al, al götür buzluğa koy.
Ne yapacağım onu?
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
Bana böyle be. Maşallah maşallah.
Çok güzel balık.
Evet.
Spinle mi aldın, sörfle mi aldın?
Aa, maşallah maşallah.
Sörfle aldım sörfle.
Abi süper ya.
Madya mı yengeç mi?
Ha bunda madya vardı ya.
Madya ile almış. Oo süper balık. İyi hadi rast gelsin. Volki aldı. Oo Volki.
Volkan balık iyi.
Volki neyle aldın?
Yengeç.
Yengeç. Diyorum sana yengeç at diyorum. Dinlemiyorsun kardeşini ya.
Evet şöyle. Oo güzel basıyor ya. Şimdi gelir.
Oğlum çok güzel balık lan.
Güzel balık güzel. Hiç oynama bence. Devam et hafif kalamayla.
Kaçacakmış gibi hissediyorum ama.
Kaçmaz kaçmaz.
Kara göründü.
Evet evet. Kalkmıyor lan bu.
Yorulmadı ya şerefsiz.
Aman ha. Aman ha. Acele etme.
Yorulmayanlardan.
Acele etme. Kaçırma
Bütün görüntü adamı hasta ediyor.
Bembeyaz elinde.
Bu kadar da büyük değil aslında.
Evet.
Böyle girdi mi rahatlıyor. <laughs> Heyecan bitiyor.
Yandan mı yakaladım?
Güzel güzel.
Oo iyi. 809 kilo ya.
Çok güzel.
Kurşun da ötmüş o ya.
Kurşunu da almış vallahi. <laughs>
Arkadaşım geri çıksana.
Ayak var bende, ayak. Selam gençler.
Aleyküm selam.
Ya arkadaş balon kokusunu mu aldın ya?
Ayağı gördünüz değil mi? Ayağım uğurlu geldi.
Hakikaten ha.
İşimiz. <laughs>
O kadar büyük de değil diyor.
Dur ben şu tarafa geçeyim.
O kilosu var ya.
Vardır herhalde.
Maşallah maşallah.
Oo.
Kardeşim yakalar ya.
Ne gölgesi o ya?
En sevdiğim kardeşim Volkan.
Vallahi Ali şeye girmiş iğne.
Sevdin ya.
Fileye.
Oo maşallah maşallah. Çıkmadı mı?
Aynen şöyle bak şeyine boyuna.
Kopara verelim mi?
Kopar kopar ya.
He?
Kopar. Baksana o balık zaten kurtulmazmış ya.
Ana, aynen ya.
Çok güzel balık. Volki. Durdun durdun turnayı gözünden vurdun ha.
Ayak var burada. Abisi geldi onun be.
Evet Gökay abim geldi.
Vallahi süpersin Volki. Yalnız bir şey değil mi? Video çekmeyi unutmuşum.
Hadi lan.
<laughs> Ya yok yok çekmişim.
Harbi mi?
<laughs>
Bana ne oğlum?
Bana ne oğlum değil mi?
<laughs> Olan sana olacak.
Sıkıntıya düşen benim.
Evet.
Arkadaş balon kokusunu mu aldın ya sen?
Kaç yengecimiz var? Kaç tane yengecimiz var? Var mı yengeç?
Yengeçimiz var ya.
Var ya.
Tamam eyvallah.
Ali arkanda şey var.
Sen balıktan haber ver.
Makina.
Balığı şimdi alırım kardeşim.
Şş, neredesin sen ya?
Balığın şu anda geleceğini biliyorum ben. O yüzden geldim.
Evet. Gökay Bey de yapıştırdı. Adam Gökay kurnaz değil mi? Gelir gelmez aldı mı be?
Adam aradı balık var mı dedi. Var dedik geldi.
Bir de ne diyor? Biraz önce yengeç aldı ya bir de aldı. Vurdu mu diyorum. Yok ya şurada bir şeyler oldu da.
Biz de
Balığın vurduğunda söylemiyor ya adam. Oo çok güzel balık. Çok güzel balık.
Dörtten mi almadın?
Çok güzel balık.
Riske girdi. Kepçe istemedi.
Haydar abi vuracağım seni. <laughs> Riske girdi. Evet. <laughs> Kepçe istemedi.
Evet.
Burada
Balık delirdi. Alsana be balığını be.
Kepçeyi giderse kaçar maçar Allah muhafaza.
Güzel tutuyorsun sen. Şunu da bir çıkarıver Halil. <laughs>
Evet balığımız böyle arkadaşlar. Durmuyor yerinde ya. Nasıl neresinde yakaladın sen bunu?
Ama çok heyecanlı bir balık bu.
Şş, çok da güzel görünüyor ha Gökay abi.
Her zaman güzel adamım oğlum ben.
Helal olsun sana. Devamı gelsin inşallah.
İnşallah. Hadi bakalım.
Evet Halil Aga.
Evet kardeşim.
Yapıştırdın mı?
İşte bilmiyorum.
Seninki kadar değil ama.
Olsun. Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Yaklaştı mı ya?
Evet, 20 gram atıyoruz arkadaşlar. Balık biraz açıkta.
Evet, balık geldi.
Evet. Aynamız göründü. Porsiyonluk güzel bir çipura.
Bir dakika oğlum.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Daha büyükleri size gelsin inşallah. Evet, babam aldı. Kayaya mı soktun? Kayada mı? Ya geldi geldi.
Ya geliyor baksana.
Baba bu kepçelik değil ya.
Ulan ne oldu lan kepçelik girmiş, Allah kahretmesin.
Ya ne bileyim ağır geldi lan.
Biz kepçeyi alalım da.
Kepçelik girmiş ya.
Evet ver.
Ağır geldi ama bak, bak bir de ağzında çıktı gördün mü?
Evet. Normal bir çupra.
Ya biz de kepçelik diye bakıyoruz.
Alsın baba. Uykun geldi diyordun. Açıldı mı uykun?
Orçun vallahi biraz açıldı ya.
<laughs>
Attı ve aldı.
At içine götürelim oraya.
Hadi rast gelsin. Hop böyle alıyoruz. İskeleye doğru gidiyoruz.
Attı ve aldı.
Sen ne yapıyorsun Sebahattin abi?
Vallahi ben dans ediyorum.
<laughs> Sen makaradasın.
Ben makaradayım abi. Ne yapayım?
En güzel abi, hayat makaradan ibaret.
Her gün, her gün balık olacak diye bir kural yok.
Yok tabi abi.
Bugün de boş gideceğiz. Rekoru babaya kaptırıyoruz galiba yavaş yavaş.
<laughs> Hadi rast gelsin.
Al sağ olsun.
Evet arkadaşlar, avımızı bitirdik. 2 günlük bir av yaptık. Ahmet tabi her zamanki gibi ikinci ava gelemedi. İşleri var. Bu ara yoğun çalışıyor. Gündüz de işe gidiyor. Hayat şartları.
Sinüzit olmuş.
<laughs> Bakmayın, ben boş gezerim boş kalfası. <laughs> Güzel bir av yaptık. Tabi eski balıklar yok ama hala peşindeyiz. İnşallah daha güzelleri olacak. Takipte kalın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.